Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Elif. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bugün günlerden 19 Aralık Cumartesi ve benim burada 2 günüm kaldı Lyon'da. Demin dediğim gibi bugün son günüm olduğu için biraz daha şehri gezmek ve nereyi görebiliyorsam hepsini görmek istedim. Bu yüzden şimdi eski Lyon'a gidiyorum, Vieux Lyon'a. Orada güzel bir pastane vardı, çekmiştim videosunda. Oradan bir croissant alacağım. O sokakları gezeceğim. Belki biraz alışveriş yaparım. Ya bugün tamamen hani şehri son kez görme temalı bir gezinti yapıyorum. Allah'tan hava da çok güzel çünkü yağmur yağdı mı burada felaket sağanak yağdığı için asla çekilmiyor. Hava böyle hafif esintili, hatta rüzgar uyarısı mı ne vardı bugün. Yalnız ben burada bavulumu hazırladım, yani neredeyse hazırım. Sadece bugün bir şey alırsam onlara ekleyecektim. Tabi çantamı da hazırlamıştım. Bugün çantamı değiştirdim. Yanıma <laughs> şemsiye almayı unutmuşum. Ve burada yağmur yağması çok büyük bir olasılık. O yüzden bilmiyorum yani her an sağanak yağmurdan fena olabilirim. Bakalım. Demin gidip buradaki sevdiğim bir kafede kruvasanımı yedim. Ama tabii burada kafeler ve barlar falan kapalı olduğu için ayakta yedim <laughs> dışarıda. Ama olsun.
Şimdi Vieux Lyon'u bir gezdim. Zaten açıkçası çok fazla gezilecek bir yerde hani var tabii de restoranlar, barlar, kafeler açık olmadığı için hani orada olmanın biraz özelliği de atıyorum. O güzel sokaklarda bir kahve içmek mesela ama tabii <laughs> kafeler açık olmadığı için onu yapamadım. Olsun, yine de bir görmüş oldum. Benim şehirde en sevdiğim yer olabilir yani. Orası bayağı güzel çünkü. Şimdi de diğer, burada meşhur bir tane köprü var şehrin merkezine giden Vieux Lyon'dan. Bu sefer ondan geçip Bellecour taraflarına gideceğim. Biraz işte bakınırım, <laughs> alışveriş yaparım. Gerçi artık bavulumu da kapadığım için pek bir şey de almak istemiyorum ama. Yalnız bu köprü çok güzel de köprü sallanıyor ya. Yani çok fena sallanıyor. Gerçekten çok tatsız. Üst geçitte gibi hissediyorum kendimi. Güzel market kurmuşlar ama ben korona olmak istemediğim için buraya girmeyeceğim.
Tekrardan merhaba. Videonun son kısmını çekmeyi unutmuşum çünkü bayağı rüzgar <laughs> falan da vardı. Telefonda bir an hakim olamadım o sırada. Sadece videonun sonunda şey demek istemiştim. Beni bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Erasmus maceramın bu kısmının <laughs> sonuna gelmiş bulunuyorum. Ama tabii benim aslında Erasmus'um daha bitmedi. Çünkü dönecek olsam bile sınav haftam devam ediyor ve 15 Ocak'a kadar, daha doğrusu o haftaya <laughs> kadar yani 15 Ocak haftasına kadar sınav haftam devam edecek. Şu an Noel tatiline girdik. 3 tane sınavım daha var. 3'üne daha önce girmiştim. Yani aslında Erasmus tam olarak bitmedi ve dolayısıyla Erasmus'la alakalı çekmek istediğim içerikler de var aslında. İşte Erasmus'ta neler öğrendim ya da döndüğünüzde Erasmus'ta ne yapmanız gerektiği hakkında pek bir video bulamamıştım. O yüzden bunları çekmek istiyorum. Bakalım. Gelecek zamanda biraz Galatasaray Üniversitesi'ndeki hayatımla, işte dersler, nasıl verimli bir gün geçiriyorum, sunumlar, ödevler vesaire, ders seçimleri, onunla alakalı şeyler çekmek istiyorum. Umarım bugüne kadar videolarımı keyifle izlemişsinizdir. Takipte kalın. <laughs> Video çekmeyi bırakmayı planlamıyorum açıkçası. Çünkü bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor yani bu montaj, video çekme işleri. O yüzden inşallah devam edebilirim. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bakalım belki de yüksek lisansta <laughs> tekrar Erasmus yaparım ya da Erasmus stajını yaparım, bilmiyorum. Yani bu şekilde tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dönerken de bu arada video çekmeyi planlıyorum. İşte uçak havalimanları nasıl, hani kalabalık mı, sosyal mesafeye uyuluyor mu, Türk Hava Yolları'yla dönüyorum bir de. Ben hani uçak içi nasıl, ne veriyorlar uçakta vesaire, bunları da çekmeyi planlıyorum. Her neyse, lafı biraz <laughs> uzattım sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.